Herkese merhaba, Sihirli Kaşığıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile çok güzel bir çorba yapacağız. Brokoli çorbası. Şayet çocuklarınız brokoliyi sevmiyorsa, hiçbir türlü yediremiyorum diyorsanız hem sağlıklı hem besleyici bu lezzetli çorbamızı denemenizi ve çocuklarınıza ne kadar güzel yedirebileceğinizi görmenizi isterim. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. Çorbamız için gerekli olan malzemeler. Bir brokoliye ihtiyacımız var. 2 bardak normal su, sade suya ihtiyacım var. 1 bardak kemik suyu. Şayet kemik suyunuz yoktursa 3 bardak su kullanın arkadaşlar. 200 milim kremaya ihtiyacım var. 3 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı tereyağı, yarım soğan, 1 çay kaşığı karabiber, yeteri kadar tuz ve yarım çay kaşığından daha az muskata ihtiyacım var. Bütün malzemelerim bu kadar. Buyurun hep beraber bu lezzetli çorbamızın yapımına geçelim. Ocağımı açtım. Yağım erimeye başladı. Tereyağından hariç malzeme listesinde saymaya gerek duymadım. Yarım yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım tencereme. Tereyağımın yağınmasını önlemek için. Şimdi yarım yemek kaşığı sıvı yağım ve tereyağım ile unumu kokusu çıkana kadar şöyle hafif bir kavuruyorum. Yağım eridi. Unumu ekledim. Unumu şöyle bir iki defa çevirdim. Hazır soğanım vardı. Yarım soğan biliyorsunuz. Onu doğradım. Onu da içine ekledim. Ocağımın altı bu arada ortadan daha düşük ayarda. Şimdi unum ve soğanımı güzelce unumun kokusu gidene kadar kavuracağım ve renginin dönmesini bekleyeceğim. Çok yüksek tutmayın ocağı ki yavaş yavaş böyle soğanımız yumuşasın, unumuzun rengi gitsin, tereyağı ile o mis gibi kokusu, lezzeti kendini dışarı versin. Ben güzelce sirkeli suyla beklettim. Bu hali ile size nasıl doğradığımı göstermek için yıkadım ve hiç önceden parçalara ayırmadan bakın bu sap kısmını dahi kullanıyorum. O yüzden ayırmadım ki sizler görün diye. En lezzetli kısımları zaten bu sert kısımları. Şimdi unum ve yağımın içine gelişi güzel doğradığım brokolimi ekliyorum. Hiç büyüklüğü küçüklüğü önemli değil. Zaten sonunda püre yapacağımız için gelişi güzel şöyle bir parçalara bölüyoruz ve unumuzun yağımızın içine ekliyoruz. Buraları bir şimdi ben toparlayayım ve bir iki defa da brokolimi kavurmaya devam edeceğim.
Bakın brokolilerimi gelişigüzel doğradım. Hiç büyüklüğü küçüklüğü sorun değil. Zaten yumuşak bir sebze. O yüzden incecik doğramanıza gerek bile yok. Soğan, un, yağ ile güzelce burada bir kendini böyle bırakıyor ve lezzetlendiriyor. Size tavsiyem haşlamayın. Şayet haşlarsanız brokolinizin bütün vitamini gitmiş olacak. O yüzden bu şekilde önceden bir hafif kavurma işlemi yapın ki lezzetli bir çorbanız olsun. Şimdi 2 bardak sade suyum vardı biliyorsunuz. Soğuk su. Soğuk suyumu ekledim. Et suyumu ekliyorum. Baktım ki suyu az geldi çorbamın. Yine bir bardak ekleyebilirim. Bu tür şeylerde ölçüyü veriyorum ama dediğim gibi her zaman kontrol edin arkadaşlar. Baktınız katı oldu. Biraz daha su ekleyebilirsiniz ama bu verdiğim su ölçüsü krema ile çok güzel kıvamlı bir çorba olmasını sağlayacak. Bu şekilde kremayı koymadan brokolilerim pişene kadar, yumuşacık pişene kadar çorbamı pişmeye bırakıyorum. Altını da yükselttim. Tamamen brokolilerim pişsin. Ondan sonra diğer işlemlerini yapacağız. Bakın çorbam güzelce pişti. Hatta kıvamına bakarsanız şimdiden böyle çok güzel bir kıvam çıktı ortaya. Brokolilerinizin tamamen piştiğine emin olana kadar pişirin. Size tavsiyem çorbanızı. Ve ondan sonra güzelce tamamen krem şeklini alana kadar el blenderı ile püre yapalım. Çorbamı bu şekilde güzelce püre yaptım. Bakın içinde hiç parçası kalmayana kadar güzelce bir geçirin el blenderı ile size tavsiyem. Şimdi bu esnada 200 gram kremam vardı. Kremamı ekliyorum. Ve kalan diğer malzemelerini, yeteri kadar tuzunu önce 2 çay kaşığı koyacağım. Şayet gerekirse yine eklerim. 1 çay kaşığı dolu dolu karabiber ekliyorum. Karabiberi bu tür çorbalar kaldırır. Ve şöyle çay kaşığının ucu ile de muskatımı ekliyorum. Ve şöyle bir karıştırıyorum tekrar. 1-2 taşırım kaynadıktan sonra çorbam bitmiş oluyor. Bu şekilde şimdi 1-2 taşırım kaynasın, servisini yapacağım. Evet, çorbam bu şekilde bitmiş oluyor. Şöyle dediğim gibi 1-2 taşırım kaynadı.
Kalınlığını görüyorsunuz. Tam da olması gereken kıvam bu. Ne aşırı sıvı olacak ne katı olacak. Şayet dediğim gibi baktınız suyu az geldi, sonradan su ekleyebilirsiniz. Ama önemli olan önceden soğuk su ile çözüp azar azar suyu az gelecek mi diye bakmanız. Umarım sizler de bu çok sağlıklı brokoli çorbamı evlerinizde yapar ve sevdikleriniz ile yersiniz. Bir dahaki videomda buluşmak dileğiyle hoşça kalın, sağlık ile kalın. Her zaman sağlık önemli. Umarım videolarımı beğenirsiniz ve beğendiyseniz beğen tuşuna basarsınız. Bu güzel tariflerin gelmesi için beni desteklersiniz. Görüşmek üzere.